Evet, bugün dalgıç pompamızı indireceğimiz kuyumuz kendiliğinden artezyen yapıyor.
Sağ olsun. Daha güzel güzel.
Kendiliğinden demeyelim. Hiçbir şey kendiliğinden olmaz. Allah tarafından artezyen yapıyor. Şimdi
Ben de sen artık vurduracak.
dalgıç pompamızı indireceğiz.
Sen izin verirsen iyi olarak vurduracağım.
kırk metreye sallayacağız. Plastik borularımızda iki buçuk, yedi buçuk beygir paslanmaz pompamız var.
Benim
Yazın su seviyesi düşüyor diye kırk metreye indireceğiz şu an ama gördüğümüz gibi kendi artezyen yapıyor. Aşağılara vermişler suyu. Yaklaşık iki inçlik su ağzından akıyor.
Benim
Evet, indiriyoruz şu an. Suyu koyduk. Borularımızı ekleye ekleye indireceğiz. Yine böyle yanından sular akıyor. Devam. Pompamızı çalıştırdık. Kuyunun oraları batmasın diye aşağıda akıtıyoruz. Ahmet kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Allah güzel günlerde kullandırsın. Abimize de. Adem abi, Allah hayırlı günlerde kullandırsın. Maşallah güzel.